Bu son 4 senedir anime kitlesi gitgide artıyor. Her gün daha fazla kişi anime izlemeye başlıyor ve bu bizim için iyi bir şey. Çünkü ben bu platformda içerik üretiyorum. Peki bu kadar kişinin ilk başladığı animeler eski animelere kıyasla daha mı iyi yoksa eski animeler yeni yetmelerden üstün mü? Eski zamanların başlayanları Evangelion, Tokyo Ghoul, Death Note gibi işlerle anime izlemeye başlarken şimdiki zamanlarda çoğunluk Demon Slayer, Jujutsu Kaisen gibi popüler işlerle anime dünyasına adımlarını atıyorlar. Sonrasında da daha farklı işlere yelken açıyorlar. Peki birçok insanı animeye başlatmak o seriyi gerçekten kaliteli yapar mı? Hadi buna bakalım. En başta şuna değineyim. Şimdilerde her yerde gördüğünüz o milyonların izlediği animeler her sene çıkacak işler değil. Evangelion, Attack on Titan, Jujutsu Kaisen gibi. Tabi burada kalitelerine bakmadan sadece izlenme sayılarına ve popülerliklerine göre bakıyorum. 10-20 yılda anca böyle patlayan animeler çıkıyor. Buna kısaca değindiğime göre konumuza devam edelim. İlk başta eskiden adlandırdığımız animelerin neden yeni animelerden daha iyi olduğunun konuşulduğundan bahsedelim. Nostaljik tarafını bir kenara atarak bahsediyorum. Zaten onun ilk cevap olacağını farkındayım. Çünkü eskiden izlemeye başlayanların bazıları "Lan bu benim ilk animem, bunun yerini değişmem" sloganı verirler. O yüzden bu maddeyi doğruca çöpe atalım. Yeni animelerin çoğu hemen hemen aynı animasyonlara sahip olup karakter tasarımı olarak çoğunlukla sıradan ve benzer. Bazen izlediğim yeni animelerde karakterin saçının rengi farklı olmasa onun hangi karakter olduğunu anlamayacağım zamanlar oluyor. Tabi bunu demek farklı işler yok demek değil. Yakın zamanda bitirdiğim Zom 100 serisi en beğendiğim sanat tasarımı ve çizim tasarımına sahip animelerden biridir. Bu konu özelinde eski animeler daha fazla sanat tarzına sahipti. Bunun sebeplerinden biri eskiden insanlar kalite ile ön plana çıkmak için uğraşırken şu sıralarda hızlı ve çok servis yaparak ön plana çıkma çalışması hakim. Cartoon Network gibi ve Ben 10 gibi. Eski animelerin bu benzersiz sanat tasarımına sahip olması onları günümüze kadar hatırlanacak yapımlar haline getirdi. Akira, Cowboy Bebop, Berserk gibi gibi animelerden bahsediyorum. Bir de teknoloji geliştikçe bu işleri yapmak eskisine nazaran daha kolay oldu. Eskiden bir animenin animasyonu gerçekçi ve harika olsaydı o hikayenin yanında herkes bayıla bayıla izlerdi. Şimdi neredeyse her anime kaliteli bir animasyona ve çizime sahip. Demon Slayer mesela bu işte gerçekten bayağı başarılı. Ama bu hikayesinin kötü olduğu gerçeğini asla değiştirmiyor. Teknolojinin gelişmesindeki olumlu yönlerden biri zaten bu. Sadece yeteneklinin veya zenginin yaptığı animeler şimdiki zamanlarda herkes tarafından yapılabilecek hale geldi. Biraz araştırma yapmanız yetiyor yani. Olumsuz tarafı da CGI gibi kolaya kaçmalar. CGI yerinde kullanıldığında işi kolaylaştıran harbiden güzel bir şey olsa da bokunu çıkaran yapımlar da yok değil. Diğer olumsuz şeyi de kolaylaştırmasının meyvesi. Herkes fan servis animesi yapıyor. Şimdi girip yeni çıkan animelere baksam %80'i fan servisli romantikli rezalet animelerdir. Ha bunlar eskiden de vardı ama neyse bu genellemeye baktığımızda yeni animelerden daha az olsa da devam edelim. Ha bir de eskilerin birbirinden daha farklı olmasının sebebi de bütün yaratıcı şeylerin eskiden yapıldığı için şimdi yaratıcı bir şey bulmak çok zor. Ondan dolayı da olabilir. Diğer sebeplerinden biri de
Baba doldur bana oradan beci. Heh, Salak ana karakterle aynen. Karı da güzel ama ana karakteri aşk olsun ha. Heh. Aynen öyle kardeşim, paketle gönder ha.
Tarzı kopyala yapıştır para kazan mantığında olduğu için çoğu mangaka eski animeler tür ve hikaye olarak çoğunlukla daha başarılı oluyorlar. Karakterlerin hikayelerini, karakterlerin gelişimini, bölümlerin gelişimini anlatmak gerekirse hikayeden bahsederken içinde bahsetmek istediğim konu şu. Ana karakter genellikle türe göre değilse de genelde izleyicinin en çok bağlandığı karakter oluyor. Bunun yanında çoğu anime izleyicisi bir karaktere kendini bağlar. Eğer o karakterin gelişimi veya karakteri dandik olursa bu çok kötü olur. Eski animelerin bazıları bu etkene bağlı kalıp karakterleri yaşatırken yeni çoğu animede bunu görmemiz nadir olacaktır. Evet, eskileri övdük. Sıra yenilere geldi. Yeni animelerin benim için en çok sevdiğim etkisi çok içerik üretildiğinden her kitleye uygun anime vardır. Kan mı seviyorsun? Buyur hocam. Aşk mı istiyorsun? Buyur hocam. Fantezi mi istiyorsun? Buyur amına koyayım. Ne istediğine bağlı olarak bir sürü iş çıkıyor ve bu gerçekten bir veli nimet. Ne kadar kaliteli oldukları tartışılsa da nicelik olarak gerçekten iyi. Teknolojinin getirdiği artıları kullanarak daha iyi işler çıkarabilirler. Animasyon kalitesi, müzik kalitesi gibi şeyleri yeni teknolojiyle mükemmel yapabilirler. Yeni nesil sadece popüler animeler olarak ele almak olmaz tabi. Şu anda adı geçen ve eminim hepinizin duyduğu popüler yeni animeler sandığınızın aksine çok da kaliteli işler değil. Her sene en az bir iki tane net benim için 8-9-10 puanlık inanılmaz işler çıkıyor. Türkiye genelinde ne kadar adları duyulmasa da Tengoku Daimakyo, Eminence in Shadow, Zombies gibi gibi daha birçok iş aradan sıyrılarak belki gözlerinize çarptı, belki de daha adını sanını duymadığınız şekilde bence iyi ve kaliteli bir şekilde ortaya çıktılar. Yani eskileri daha fazla övmüş ve yalamış olabilirim. Bu yenilerin kötü olduğunu söylemez. Genelleme yapmadan bakarsak iki tarafta kaliteli. Eskiden senede 6-7 tane kaliteli iş çıkıyorsa bu sayı yeni animelerde 2-3-4'e düşmüş olabilir. Yine de her sene kaliteli işler çıkmaya ve hepimizin ağzını açık bırakacak şekilde beğendiğimiz yapımlar olmaya devam edecekler. Evangelion gibi yapımlarda 10-20 yılda bir anca çıkabilecek kapasitede eşsiz ve güzel yapımlar olmaya devam edecekler. Kısacası İki tarafta genel olarak eşit. Burada karşılaştırma yapan salakların saçmalığından bahsetmek istemiştim. İzlediğiniz için teşekkürler. 1K abone için sağ olun. Sizin yorumlarınız neler? Siz neyi seviyorsunuz? Yazmayı unutmayın. Bay bay.